Yanında kimler var? Kandil var.
Buradan ben Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. PKK'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı.
Hem siyasi iradenin hem de Sayın Öcalan'ın devreye girmesiyle
Sanıyorum işte Sayın Öcalan'ın son açıklaması bu Suriye'deki.
Bağımsız Türk yargısı Sayın Öcalan'ı yargılamış.
Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. Megri, Megri, Baba Megri.
Ekrem İmamoğlu yek daxuyanî cidî nekir. Yani.
Kılıçdaroğlu, ya sen bunların hesabını Allah'a nasıl vereceksin?